Sayfa no yok. Cilt no yok. Hane no yok. Ana adı ben sokak çocuğuyum abi. Hani şu uçurtması gökyüzünde asılı kalan, bilgilerini rüyalarında unutan ve oyuncaklarını masal kahramanlarına çaldıran çocuk var ya, o benim işte. O benim abi. Sahi Sahibi annem olmalıydı benim değil mi? Ben dudaklarımda sokakları besteliyorum oysa. Sahi abi, tadı nasıldı anne sütünün? Anneler nasıl okşardı çocuklarını? Anne kokusu nasıldır kim bilir? Ana he, bir anne çizebilir misin benim için? Karanlığın kar soğuğu parmak uçlarına bir anne. Unutmuş çocukların ürkek avuçlarına bir anne. Ve yanına beni ekler misin abi? Tıpkı sulu boya resimlerdeki gibi sımsıcı. Sahi abi, senin gözlerini kesmiyor değil mi? Bir köprünün soğuk, gergin ve karanlık bedeni. Sahi, sahi sen hiç seyrettin mi haydi bir köprünün altından? Üşüdün mü abi kayan bir yıldıza bakarken? Boşver... Gel boyat istersen ayakkabılarını. Ben şu ayakkabıların bağcıklarından asılıyorum hayata. Gel boyat ayakkabılarını. Boyat da resmi çıksın dostun, düşmanın, tüm kaldırımları. Sayfa no, yok. Cilt no, yok. Hane no, yok. Yokların varlığında tam göbek bağından hiç yakalandın mı hayata? Bir de, bir de babam olmalıydı değil mi? Beni dövecek bir babam bile yok biliyor musun? Nasırlı ellerinde şefkat arayacağım bir insan. Kim bilir, kim bilir bayramlarda neler alır babalar çocuklarına? Unutmuşum, bayramlarınız vardı sizin öyle değil mi? Arifeleriniz... Bayramlarda temize çekilen dostluklar vardı sonra. Oysa, oysa ben kırık dökük ıslıklar ısmarlıyorum güneşe ve mehtaba. Yankısız, bestelenmemiş ve bestelenmeyecek serseri ıslıklar. Bir babam olsaydı yeterdi belki. Çocuk olurdum eskisi gibi, şımarırdım öylesine. Baş ver abi, kimin neyine bayram, kimin neyine hediye. Baba kimin neyine abi? Sahi Sahi senin düşlerin vardır. Göremediğin rüyanın düşünü kurar mısın hiç? Ahmet bir düş görmüş geçenlerde. Köprü altında tanıştık. Yorgun ve geç gelen bir gecede. Utanırken anlattı. Anlatırken utandı. Bir ip bağlamış gökkuşağına. Bak ana diyormuş uçurtmamı gördün mü? Ya uçurtmamın gölgesinde bilye oynayan çocukları? Ahmet'in düşü işte. Bana düşlerini kiralar mısın abi? Bedava boyarım ayakkabılarını. Bana düşlerini, düşlerini abi. Boş ver. Boş ver bak. iyi parlayacak bu ayakkabılar. En parlak ayakkabılarınla yürüyeceksin yaşama. Sen düşünme. Sokaklar düşünsün beni. Gazete manşetleri, üçüncü sayfa haberleri düşünsün. İsimsiz bir damla gözyaşı düşünsün. Sen beni düşünme. Düşünme be abi, Nasıl olsa ben olmayan ayakkabılarımın sıcaklığıyla basıyorum tüm kaldırımlara. Olmasa da annesi babası sokakların, sokak çocuğuyum ben, sokak çocuğuyum. Kazanılmadan kaybedilmiş bir geleceğin herhangi bir yerinde, ben sokak çocuğuyum abi. Hani şu uçurtması gökyüzünde asılı kalan, bilgelerini rüyalarında unutan, oyuncaklarını masal kahramanlarına çaldıran çocuk var ya, işte o benim. O benim abi. O benim. O benim.